Borsa için oldukça zor bir gün. Ee, beklenmedik şekilde bir gözaltı haberiyle güne uyandık. Ee, normalde sadece diploma krizi olsaydı belki bugün tepkiler görülürdü. Ancak tabii ülkenin içinde bulunduğu duruma siyasi yorum yapmak çok mantıklı değil. Ee, gördüğümüz kadarıyla borsa tarafında yeni bir haber gelmedikçe e, tutuklanma vesaire gibi durumlar açıklanırsa muhtemelen düşüş daha da devam edecek ve sonraki aşamalara bakmak gerekecek. E, bu bir ikinci Naci Ağbal vakası gibi değerlendiriliyor. iki bin yirmi bir yılında yaşanan e, Naci Ağbal görevden alma durumunda da aynı şekilde günlerce Borsa İstanbul devre keserek düşmüştü. Allah'tan yüzde yirmi sınırı açık değil, yüzde onluk kısım.